Şöyle yap. Şöyle yap. Küçük küçük. Şöyle küçük yap kızım. Ama öyle değil.
Ellerine ne oldu Mavi?
Şöyle yap ama. Yuvarlat ama yuvarlat şöyle elinde yuvarlat hadi. Yuvarlat.
Babaannesi soruyorum mu?
Sor, buna alerjin var mı diye sor.
Alerji var mı babaanne?
Bunu yiyebilir miyim babaanne? Bununla alerjin var mı?
Alerji var mı babaanne?
Poz ver Mavi. Ya o tip ne ya? Mavi. Biz nereye geldik?
Markete.
<laughs>
Anne uyuyacağım baba.
Tamam.
Anne uyuyacağım baba. Anne çağır baba.
Tamam, çağırayım.
Yemek çağır.
Hayır.
Evet. Anne. Ayakkabım. Olmuyor.
Aşkım.
Böyle değil. Böyle.